Diyanet İşleri Başkanlığı mensupları, o imamlarımız camilerde maaşlarını alırken güzel, ben hesapladım. 118 bin personeli var Diyanet'in. Adam başına böldüğünüz zaman bülûğ çağına erenleri çıkartırsak adam başı 500 kişi düşüyor. Her imama 500 kişi çıkıyor. Soruyorum size ey imamlar, siz 500 kişiye ne anlattınız? Bir şey daha sormak istiyorum ama sizin aldığınız maaş acaba haksız kazanç hanesinden olmasın? Ondan sonra siz kalkıyorsunuz o Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kuran Mustafa Kemal Atatürk'ün hakkında ileri geri konuşuyorsunuz. Ve hiçbir deliliniz de yok da iftira atıyorsunuz. İftiranın cezası da Kur'an'da bellidir. Lütfen hiç kimse kendisi babasının malı değil İslam. İslam'ın kanunları bellidir. Kur'an-ı Kerim'e bakacağız. Kur'an-ı Kerim'e uyan her şey doğrudur. Kur'an-ı Kerim bizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme götürür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dediği her şey doğrudur. Mustafa Kemal Atatürk'ü yıllarca şöyle suçladık. Efendim dinin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dini İslam'dır ibaresini kaldırdı. Kardeşim devletin dini olmaz. Devlet namaz kılmaz, devlet oruç tutmaz, devlet zekat vermez. Vatandaşın dini olur. Ya biz bunu böyle suçlarken, biz bunu bundan dolayı dinsiz derken maalesef üzülerek ifade edelim ki şu andaki benim nüfus cüzdanımın hanesinden İslam kaldırıldı. Bunu söylüyoruz diye imamlar feryat ediyor. Ya ben yalan mı konuşuyorum? Aç önceki nüfus cüzdanına bak, yeni nüfus cüzdanına bak. Ne yazıyor öncesinde? İslam yazıyor. Yenisinde yazmıyor. Efendim cibinde varmış. Bana ne cibinden ya? Ben gözümle bakıyorum. Gözümle göremiyorum. Yok İslam. Devam edelim. Devam edelim. Atatürk yanlış yapabilir. Düzeltelim. Atatürk günahsız değil. Profesör Doktor Haydar Baş Atatürk'e günahsız demiyor. Müslüman diyor. Müslüman. Ondan sonra Atatürk bize bıraktığı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde domuz eti satışı kasaplarda serbest miydi? Yok. Şimdi serbest. Kaldırın onu ya. Ben nüfus cüzdanımda İslam hanesini istiyorum. Kasaplarda domuz etinin satışının yasak olmasını istiyorum. Zinanın suç olmasını istiyorum. Kiliselerin açılmamasını istiyorum. Ben vatandaşımın ekonomik şartlar altında ezilip 25 milyon 300 bin kişinin icralık olmasını istemiyorum. Ben madenlerimizin bize verilmesini, bizim işlememizi istiyorum. Ben zenginliği dünyada da ahirette de yaşamak istiyorum. Ben Rabbime yaptım. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kina azaben nar. Ya Rabbi bize dünyada da iyilik ver.
Ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem ateşinden koru ayetini hem dünyada hem de ahirette yaşamak istiyorum diyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, ulusu aydınlatan, cumhuriyeti kuran, göklerdeki ay yıldız bize armağan. Ulusu aydınlatan, cumhuriyeti kuran, göklerdeki ay yıldız bize armağan. Nerede, nerede, neredesin? Neredesin, neredesin? Kalbimizde göklerde, her zaman bizimlesin. Biz senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz. Her birimiz cumhuriyet bekçileriyiz. Biz senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz. Her birimiz cumhuriyet bekçileriyiz.